Ben e, Tevrat'la İncil'in Kur'an'la mutabık yönlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Fakat tabii bunu anlatmadan önce bazı kişilerden bilmedikleri için bazı itirazlar gelebiliyor. Yani neden Kur'an'ı ve Tevrat'ı okuyalım ki biz gibi e, mantıklar olabiliyor. Bu yanlış. Neden? Çünkü Kur'an'da Allah e, bize Tevrat ve İncil için diyor ki ben doğrulayıcı olarak bu kitapları doğrulayıcı olarak Kur'an'ı gönderdim diyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. O yüzden yani biz e, kıyas yapmalıyız. Neresi, yani Tevrat ve İncil'de geçen hangi sözler Kur'an'la mutabık, bunları gündeme getirmeliyiz, anlatmalıyız ve ayrıca tefekkür etmeliyiz ki bir kere hem Musevilere hem Hristiyanlara da bu tebliğ olur. Çok önemli bir tebliğ olur. Çünkü gerçekten Kur'an'la mutabık yönleri gördüklerinde bu onların imanlarına vesile olabilir inşallah. Bakın şimdi ben birkaç ayet okumak istiyorum. Allah Bakara suresi yüz otuz altıncı ayetinde şöyle bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilen ile peygamberlere Rabbinden verilene iman ettik. Bakın bunu deyin diyor Allah.
Evet.
Yani Tevrat ve İncil de bunun içerisinde. Tabii ki değiştirilen yönleri var ama Kur'an'la mutabık yönleri de var. Allah tabii.
Çok önemli Gülşah'cığım, tekrar edelim.
Hı hı.
İsa'ya, Musa'ya indirilene ve sana indirilene, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilene, üç kitaba da iman ettik.
Tabii. Tabii. Hepsi içinde.
Hepsi, bütün peygamberlerin indirilene.
Tabii biz E, dolayısıyla yok sayamayız bu kitapları ki zaten onlar da Rabbimizden indirilme kitaplar.
Evet. Tabii.
Çok önemli bizim araştırmamız ve Kur'an'la mutabık yönlerini anlatmamız İnşallah. E, Maide suresi kırk dördüncü ayette de Rabbimiz şöyle bildiriyor. Gerçek şu ki Tevrat'ı içinde bir hidayet ve nur olarak indirdik. Bakın hidayet var, demek ki insanların iman etmesi için çok önemli bilgiler var ve nur.
Tabii.
E, tabii ki biz dolayısıyla Tevrat'ı da okuruz, içinde nur var. Kur'an'la mutabık yönlerini bulmamız bizim üzerimizde çok önemli bir etki oluşturacaktır. İnşallah. Maide suresi kırk altıncı ayette de Rabbimiz şöyle bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onların peygam- peygamberlerin ardından yanlarındaki Tevrat'ı doğrulayıcı olarak Meryem oğlu İsa'yı gönderdik ve ona içinde hidayet ve nur bulunan, önündeki Tevrat'ı doğrulayan ve muttakiler için yol gösterici ve öğüt olan İncil'i verdik. Bakın demek ki muttaki, yani Müslümanlar için yol gösterici olarak Allah söylüyor İncil'i. Dolayısıyla yine çok önemli olduğunu anlıyoruz inşallah.
Tabii inşallah.
Hidayet ve nur.
Hı hı, evet
Evet.
Çok önemli.
inşallah.
Zaten pardon sen devam et.
Hı hı, devam edebiliriz.
Zaten İncil ve Tevrat'a baktığımız zaman da gerçekten Kur'an'la mutabık çok fazla yönüne, çok fazla sözüne rastlıyoruz. Ve Allah'ın hep gerçekten hidayet ve nur olarak indirdiğine tekrar şahit oluyoruz. Çünkü Allah İncil'de de Tevrat'ta da hep kendisine olan yakınlığı, kendisine olan korkuyu, kendisine her şeyi yaratanın kendisi olduğunu anlatıyor ve insanları yine hidayete yöneltiyor. Mesela e, İncil'de Allah bir sözünde, Elçilerin İşleri dörde yirmi dördüncü sözünde hep birlikte Allah'a şöyle seslendiler diye bildiriyor. Ey Efendimiz, yeri göğü, denizi ve onların içindekilerin tümünü yaratan sensin.
Dünyayı ve içindekilerin tümünü yaratan, yerin ve göğün Rabbi olan Allah. Yine başka bir sözde maşallah, her evin bir yapıcısı vardır. Oysa her şeyin yapıcısı Allah'tır diyor. Allah yine her şeyi yaratanın kendisi olduğunu ve kendisine yönelmenin doğru olduğunu bildiriyor. Yaptığın her işte Rabbini an, o senin yolunu düze çıkarır diye bildiriyor. Bunlar hep Kur'an'la mutabık sözler.
İnşallah.
Bunları Gülşah'ın da dediği gibi bu sözleri e, haşa bir kenara koyamayız. Çünkü Allah'ın hidayeti, Allah'ın nuru hepsi. Yine Allah Tevrat'ta Allah'ınız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz diye bildiriyor. Ve Rab korkusu insanı kötülükten uzaklaştırır diye bildiriyor. Kur'an'da da yine mutabık ayetleri hepsini görüyoruz. Gerçekten Allah korkusu insanı bütün kötülüklerden uzaklaştırıp hep e, hidayete ve doğru yola yöneltip hep vicdanını kullanmasını ve harekete geçirmesini gereken bir, gerektiren bir korku inşallah.
Rabbini bütün gücünle, bütün canınla seveceksin diyor. Böyle bir sözü biz nasıl e, inkar edebiliriz ki yani? Bu zaten İslam'ın özündeki bir sözdür.
Tabii.
Zaten İslam'ın özüdür Allah'ımızı bütün kalbimizle sevmemiz. Bu Tevrat'ta da geçiyor, İncil'de de. Demek ki güzel ahlak ve bunun gibi hükümlerin tamamı Kur'an'la mutabık olduğu sürece bize de bağlayacak şeyler inşallah.
İnşallah.